Arkadaşlar bugün sizlerle komando oyunu oynayacağız arkadaşlar. Başlayalım, hangi bölümden başlayalım? Komik. Grafik. Next. Evet. Silah, başka silah yok mu? Bir tek bu mu var? Evet, bu var.
Okay, let's go.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Buradan mı atlayacağız? Aynen. Atlıyor. Ve iniyor.
Neutralize the enemy standing next to you and move to the next area.
Tamam, başladı. Evet, savaş başladı. Arkamdalar lan.
Your last one. Complete the mission.
Kapat başı. Lan doldur silah. Birinci bölüm bitti artık. Arkadaşlar. Aha. Bir silah açıldı. Ne gitti ya?
Eliminate the Trinity's soilders in the area before it's too late.
Yani yok. Önümdeler adamlar. Lan bu ne lan? Önümden arıyor bunlar.
Your last one. Complete the mission.
Uf, mermiye bak nasıl gitti lan. Neresine girdi lan? Anlamadım bile. Aha, o silah da açıldı. İki silah açıldı.
Clear the area and get yourself to the transmission device.
Yine ikinci bölümde. Aha, silah deniyor şimdi. Adamlar çok, adamlar arkamızda da. Allah'ım biri burada. Tamam. O gitti. Biri burada. O nasıl oldu lan? Hoplayarak anasını öldü. Biri de burada. O da hoplayarak öldü. Yine git. Acaba bunun üstünde bir şeyler var. Onlar ne lan? Al. Almıyor mu? Aldın mı? Almıyor. Ne? Neresinde girdi ben anlamadım ha. Evet. Kafasında mı girdi şimdi? Arkaya gideceğim. Evet. Bura. Ee, ne anladım işte? Ne olmuş buraya?
Ee, hı. Tamam. Hallet iş hadi. Neyse level değişikliği. Kaçıncı leveldeydik la? Nefret diyelim.
Eliminate the Trinity's soldiers in the
Tamam anlaşıldı tamam. Aşağı in bakalım sen oradan. Silah değişikliği yapamıyor mu? Aha. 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 Tabancayla bıraktım, ne yapalım? El bombası da var, iyi. Hemen ne olacak? Nereye sıkıyor lan? İn aşağı bakalım. Al şunu. Ha aldım. otuz tane mermi mi ne aldım anasını? Mermiyi ne yapacağım ben? Şarjörünü nasıl değiştir, değiştir bakalım. Lan değiştir. Ateş et. Ne yapıyorum ben lan? Şuradakileri el bombasıyla patlatalım, ne yapayım? Tam nerede olarak? Şunu öldürem de ondan sonra. İn aşağı bakalım. O ne oldu lan? Robot gibi oldu. Aha. El bombasını al bakalım. Lan el bombası o nasıl el bombası? Anasını satayım. El bombası öyle mi gider? Parlat. Lan. Nereden ateş ediyor? Ha, burada tamam. Bela geldi şimdi. Lan mer bu el bombalarında hata mı var anasını satayım? Ben anlamadım. El bombası mı bitti aynı?
The last one. Complete the mission.
Vallahi Osman. Osman ayarlarıyla. Arabayı geçtik. Şimdi ne desek mi yoksa menüye mi geçtik? Restart dedik yanlışlıkla ya. Lan ne yaptı? Başa mı attı bizi?
Eliminate the Trinity's soldiers in the area before it's too late.
Gitti. İnşallah başa atlamıştır. Ana menüye geç.
Anam ne? Ama tamam. İyi buradanmış. Tamam. Şimdi yer var. Silahlara bakalım. Uf. Alsaydım artık. Ne kadar var? Geç. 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 Aha. Bunları alamayız zaten. Şuna bakın buna. yirmi bin, on altı bin. Bu kaçlık? on binlik. Olacak hiç gibi değil. Silah alınmaz. Ya Allah'ım. Kapat ya. İşte kafam ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar ee, yorumlara yazın. Hangi videolara gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Onun videosunu çekeyim mi? Kendinize iyi bakın. İyi günler arkadaşlar.